Evet arkadaşlar merhaba. Merhaba der misin?
Merhaba.
Şu anda yeni bir baklava, daha doğrusu bir kadayıf, soğuk kadayıf challenge yapacağız. Kuzey'e parça verdim ama ağzına tutuyor. Herhalde beğenmedi, beğendin mi?
Beğendim.
Evet, şimdi ben bakıyorum arkadaşlar. Bunun kilosu 200 lira. Yaklaşık 200 gram geldi. 40 lira verdik buna.
40 lira.
Tam anlayamadım tadını ama. Bir şeye benzeteceğim ama tam olarak benzetemedim. Soğuk kadayıf diye geçiyor. Şerbeti sütlü. Olmuş gibi ama soğuk baklava kadar değil. Değil mi?
Ne?
Sanki eksik bir şeyler var gibi, anlamadım ama. Mesela bence bana biraz kakao katılabilir. Değil mi? Biraz daha kakaolu olsaydı belki daha farklı bir lezzet olabilirdi. Mesela güllacın önüne geçememiş. İçinde yoğun baskın bir Antep fıstığı var ama bilmiyorum. Ben kararsız kaldım. Yani beklentilerimin altında kaldı. Güzel mi güzel. Bir şey demiyorum ama bir soğuk baklava kadar değil. Sen ne diyorsun Kuzey?
Ben de soğuk baklava diyorum.
Kuzey de soğuk baklava diyor. Bir dahaki sefer de soğuk baklava challenge yapacağız. Ama şimdi bunu yapıyoruz. Bize afiyet olsun. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Bir insan gitmiyor mu?